Arkadaşlar. Bugün dizilerden soru çözümü yapacağım. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz şöyle diyor. Eksi 8 ve 16 bir aritmetik dizinin iki terimidir diyor. Bu iki terim arasında 5 terim olduğuna göre 16'dan bir önceki terim kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada madem 5 terim var, 5 terim koyalım. Eksi 8 A, B, C, D, 1, 2, 3, 4, 5 terim koyduk arkadaşlar. Şimdi 5 terimimizi koyduk. Bize ne sorulmuş? 16'dan önceki yani E'yi sormuş. Şimdi benim ilk olarak bulmam gereken şey aritmatik dizisi arkadaşlar bu. Yani ortak bir artış var. Yani ard arda gelen ardışık sayı dizisidir bu. Ardışık sayılardır. Aritmatik denilen şey aslında ardışık sayılardır arkadaşlar. Kaçar kaçar arttığını bulmam lazım. Bakın bu birinci terim. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane terim olduğuna göre bu 7. terim. Şimdi birinci terimden sonra kaç terim daha gitmiş ki 7. terimi bulmuş. Bakalım birinci terimden sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani birinci terimin üzerine 6 defa, bakın 6 defa ortak artış. Diyelim ki kaçar kaçar artsın? X'er x'er artsın. 6 defa x eklendiğinde 7. terimi buluyoruz arkadaşlar. Şimdi A1'imiz eksi 8 artı 6x eşittir A7. A7'miz neydi arkadaşlar? A7'miz 16 idi. 6x buradan 24 yapar. X buradan 4 yapar arkadaşlar. Peki bize sorulan neydi? Bize sorulan 5. terim. Bakın x 4 demek yani 4'er 4'er artıyor. 4 eklerseniz ister 4'er 4'er sayarsınız, isterseniz 16'dan bir geri gel 12. 4'er 4'er artıyorsa en sondaki terimden başa gelirken de 4'er 4'er azaltabilirsiniz arkadaşlar. Burada da cevap 12. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar şöyle bir şekil sorusu. Diyor ki yukarıdaki amfiteyatro salonunun koltuk sayıları bir aritmatik dizi oluşturmaktadır. Bakın aritmatik dizi ard arda gelen sayıların oluşturduğu bir dizi grubudur arkadaşlar. Ardışık sayıdır yani. Birinci sırada 3 koltuk. Bakın birinci sırada 3. Yani birinci terimi 3'müş. İkinci sırada 7 koltuk. Bu şekilde gidiyor. Bakın arkadaşlar. En son sırada kaç koltuk olduğunu bilmiyorum. N diyorum. Dikkat ettiyseniz dörder dörder artıyor. Yani ortak fark 4. Bunu hemen kenara yazalım. Şimdi ne demiş bize? 10 sıradan oluşan bir tiyatro salonunda kaç koltuk vardır? Şimdi arkadaşlar 10 sıra, yani toplamda 10 sıra varsa burada terim sayısı değil midir 10? Bakın tamamen TYT mantığıyla çözüyorum. Yani bir dizi gibi düşünmüyorum. Terim sayısı 10 sa terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış artı 1 eşittir 10'muş. Buradan n eksi 3 bölü 4 eşittir 9. N eksi 3 eşittir 36. N eşittir 39. Yani arkadaşlar n'imiz 39. Bize sorulan kaç koltuk var? Yani 3 artı 7 artı nokta nokta artı 39 sorulmuş. Arkadaşlar bu ardışık sayılarda toplam neydi? Ortanca çarpı terim sayısıydı. Şimdi ortancayı biliyor muyum? Ortancayı bulabilirim. Nasıl? Ortanca en son ve en baştakinin toplamının yarısıdır. Ya da birbirine eşit uzaklıkta olacak sayılar. 39 artı 3 bölü 2. Peki terim sayısı kaç? Zaten ilk 10 terim demiş. O zaman o da 10. Buradan arkadaşlar 42 2'ye bölersek 21. 20 çarpı 21 çarpı 10'dan cevap 210'dur. Bir sonraki sorumuza geçelim hemen. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar şöyle bir soru. Terimleri 6 pozitif tam sayıdan oluşan sonlu AN geometrik dizisi. Arkadaşlar geometrik dizi diyor. Geometrik dizi nedir? Geometrik dizi ard arda olan sayıların oranı birbirine eşit demek. Ya da birinci terimi bir D gibi, A gibi sabit sayıyla çarpıyorsunuz, bir sonrakini buluyorsunuz. Yani şunu demek istiyorum. Birinci terimi diyelim ki 3 diyelim. Ortak çarpan 5 olsun. Birincisi 3 ise 5 ile çarptığın zaman 15, 5 ile çarptığın zaman 75. Bu şekilde 5 ile çarpa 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 gidiyor demek arkadaşlar. O zaman soru ne diyor ona bakalım. Soru bize demiş ki 6 pozitif tam sayıdan oluşan sonlu AN geometrik dizisinin EBOB'u. Arkadaşlar bakın. Şimdi ilk terim A1 ise bundan sonra gelen bütün terimler işte A1 çarpı R, A1 çarpı R kare, A1 çarpı R üzeri 3 şeklinde gitmez mi? Gider. En sonuncusu da bakın. Kaç tane terim var arkadaşlar? 6 tane. En sonuncusu da A6, yani A1 çarpı R üzeri ya da D üzeri, artık ortak çarpana ne diyorsanız hiç sıkıntı değil. Bakın R'nin üzerine ne gelecek? 6'dan 1'i çıkarttığınız zaman 5 gelecek.
R üzeri 5. Şimdi EBOB'u 6 ise bunların hepsinin içinde olan sayı nedir? A1'dir. Demek ki A1'imiz 6. OKEK'i yani ekoku. Ekok 192 ise arkadaşlar ekok ne demek? Ekok bu sayıların en küçük katı demek arkadaşlar. Ekok katsa bunların içinde kat olacak sadece A6 vardır. Yani A6'mız da buradan 192 yapar arkadaşlar. Bize ne diyor? Ardışık iki terim arasındaki fark en çok kaç olabilir? O zaman A6 ile A5'e bakmam lazım. Peki bu kaçar kaçar artmış? Yani R kaç? R'yi bulursam A5'i de bulurum. Peki R'yi nasıl bulabilirim? Bakın şurada size bir formül yazdım. O zaman arkadaşlar A6'mız 192. A1'imiz 6. R üzeri 5. Her iki tarafı 6'ya bölersek burası 32 yapar. O zaman R'miz buradan 2 yapar arkadaşlar. Şimdi bize sorulan şey ardışık 2. Şimdi A1'imiz 6. Mesela bak örnek olarak göstereyim. A1'imiz 6. Bir sonraki nedir? 12'dir. Bu ikisi arasındaki fark bakın 6. Büyüdükçe demek ki fark da büyüyecek. En çok dediği için en büyükleri yani A6 ile A5'e bakacağım. Bakın A5'i 2 ile çarpmışım. Yani A6 şudur artık aslında. A5 çarpı R'dir. Buradan A6'mız 192. A5'imiz buradan arkadaşlar A5 ne yapar? 96 mı yapar? 96 yapar. A5'imiz 96. Bize sorulan şey fark. O zaman çıkarırsak farkımız da 96'dır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki dizimiz AN aritmetik dizisinin ortak farkı. Bakın arkadaşlar ortak fark verilmiş. Kimin verilmiş? AN'in. AN'in ortak farkını ne diyelim? R diyelim. O da 2'ymiş. Yani ikişer ikişer artıyor. BN'in ortak farkı neymiş? B'nin ortak farkı buna da X diyelim 3'müş. Şimdi arkadaşlar A2 ile B10'un toplamı 53 olarak vermiş. B6 ile A5'in toplamı sorulmuş. O zaman ben burada A5'i A2 cinsinden yazabilirim. Nasıl? A2'ye bakın 2'den 5'e kaç terim var? 3 terim var. Yani 3 kere ortak farkı ekleyeceğim. O zaman arkadaşlar A5 buradan A2 artı 6'dır.
O zaman A2 yerine ben A5 eksi 6 eşittir A2 diye yazamaz mıyım? Çünkü bana A5 lazım. Yazabilirim. Mesela buradan da arkadaşlar B10'u B6 cinsinden yazabilirim. Yani B6 10 ile 6 arasındaki fark 4'tür. Yani 4 tane artış yapacağım. Yani 4 kere x yapacağım. O zaman B10 ne oldu buradan arkadaşlar? B6 artı 12. Atalım karşı. Burada kalacak zaten. Karşıya atmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bize A5 ile B6'nın toplamı sorulduğu için ben burada verilenlerde arkadaşlar A2 yerine A eksi 5 eksi 6 yazıyorum. B10 yerine de B artı 6 artı 12 yazıyorum. Eşittir 53'müş. Buradan arkadaşlar A artı 5 yani A5 artı B6 artı 6 eşittir 53. Burası 3 arkadaşlar. 6'yı karşıya atarsam A5 artı B6 eşittir 47 yapar. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz neymiş? Hemen bakalım. Bir sonraki soru AN bir dizidir. Her n eleman n artı için yani pozitif sayılar için yani sayma sayılar için AN eşittir AN artı P eşitliğini sağlayan bir P doğal sayısı varsa AN dizisine periyodik dizi denir. Şimdi arkadaşlar yani belirli periyotlarla başa dönen demek aslında. Yani 1 5 7 1 5 7 diye örnek olarak da vermiş burada. Buna göre aşağıdaki dizilerden hangisi bir periyodik dizi değildir diyor. O zaman arkadaşlar bakın 1 5 7 olacağı gibi 1 1 1 1 1 de olabilir. Yani sabit dizi olabilir. Bakın şuna bakarsak n çift ise n çift için 1, n tek ise eksi 1. Yani bu da eksi 1, 1, eksi 1, 1 şeklinde gider. Bakın bu da bir periyodik dizi. Bir sonrakine bakarsak arkadaşlar bakın bu parçalı fonksiyonları yorumlamak önemli. Şimdi n eşittir 3'ün katı diyor. N 3'ün katı ise arkadaşlar yani 3 ile bölünecek bir sayı ise 7, 3 ile bölümünden kalan 1 ise 1, 3 ile bölümünden kalan 2 ise 5 olarak algılanıyor. Yani 7, 1, 5 şeklinde gidiyor. Bu tanıma uymuyor mu? Uyuyor. O zaman bu da bir periyodik dizidir. Zaten arkadaşlar sinüs fonksiyonu. Sinüs fonksiyonu periyodik bir fonksiyondur. Açı ne olursa olsun eksi 1 ile 1 aralığında sürekli devreder. Her 360'ta bir başa döner arkadaşlar. O yüzden bu da periyodiktir. Cevap Edirne. Zaten faktöriyel bir ifade periyodik olma ihtimali hiç yok. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar hemen.
Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar AN bir dizi demiş yine. A1'i 10 olarak vermiş. AN artı 1 eşittir AN çarpı N şeklinde tanımlamış. Buna göre A10 kaçtır diye sormuş arkadaşlar. O zaman 1'den itibaren başlayalım. Yani n yerine 1 yazarsak A2 eşittir A1 çarpı 1. Peki n yerine 2 yazalım. A3 eşittir A2 çarpı 2. N yerine 3 yazalım. A4 eşittir A3 çarpı 3. N yerine 5 yazalım. 4 yazalım. A5 eşittir A4 çarpı 4. Nokta nokta. N yerine 19 yazalım arkadaşlar. A10 eşittir A9 çarpı 9. Şimdi burada dikkat ettiyseniz ard arda geliyor arkadaşlar sayılar. Yani teker teker yerine de yazabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Bölebiliriz. Yerine yazalım. Yerine yazdığımızda A1 yerine 10 yazalım. A2'miz 10. A2 yerine 10 yazarsak A3'ümüz 20. Bakın A3 yerine 20 yazarsak ne oldu? 60 oldu. O zaman buradan bakın bir genelleme geliyor. Şimdi nasıl geliyor? İşte A1'imiz A2 mesela şöyle yapabiliriz. A1 çarpı 1 çarpı 2. A3'ü de A1 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 3. O zaman arkadaşlar A10'u da A1 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta 9'a kadar gidemez miyiz? Gidebiliriz. Peki A1'imiz neydi bizim? 10'du. Bunun yerine 10 koyarsak 1'den 9'a kadar olan sayıların çarpımı nedir? 9 10 faktöriyeldir. Bakın şurası 9 faktöriyel çarpı 10 olduğu için 10 faktöriyel gelecek. Bunun cevabı da Edirne arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz X 6 kök 2 Y bir geometrik dizinin X, Y, X artı Y eksi 7 bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi olduğuna göre y kare eksi x kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakın x 6 kök 2 ve y bir geometrik dizi ise Ortadaki sayı şu ikisinin çarpımının kareköküdür. Yani bu ikisinin çarpımı ortadakinin karesi olacak. Karesini alırsak 72. Benzer şekilde ortadaki sayı şu ikisinin toplamının yarısıdır. Yani x artı x artı y eksi 7 bölü 2 eşittir y olacak. Buradan arkadaşlar 2x artı y eksi 7 eşittir 2y yapar. Buradan 2x eksi y eşittir 7 yapacak. Şimdi elimde iki tane ifade var. Buradan sonra değer verebiliriz arkadaşlar. Mesela bize ne verilmiş? <clears throat> 2x eksi y'nin 7 olduğu, x artı y'nin de 72 olduğu söylenmiş. O zaman ben burada bakın çarpımı 72 olan sayılar 8 ile 9'dur. Ben y'ye 9, x'e 8 verirsem burada sağlıyor mu bakalım. X yerine 8 verelim. Y yerine 9 verelim. 2, 2 8'in 16 eksi 9 bakın 7. O zaman x'imiz 8, y'miz 7. Sorulan şey 9'un karesi eksi 8'in karesinden 17 cevaptır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuz AN bir aritmetik dizidir demiş. Bakın aritmetik dizi A5'i sorulmuş. Şu toplamın açılımı nedir arkadaşlar? A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5 artı A6 artı A7 artı A8 artı A9 demek. Şimdi bilerek açtım bunu. Bize A5 sorulduğu için bakın A5 dikkat ettiyseniz 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yani tam ortada. Yani ortanca terim. Ben ne biliyorum aritmetik diziyle ilgili? Ortanca terime eşit uzaklıktaki sayıların toplamının yarısı A5'e eşit. Yani arkadaşlar A1 ile A9'un toplamının yarısı A5 ise A1 ile A9'un toplamı A5'in iki katıdır. Yani 2A5. Benzer şekilde A2 ile A8'in toplamı da A5'in iki katı. Benzer şekilde A3'ün toplamı ile A7'nin toplamı da A5'in iki katı. Benzer şekilde A4 ve A6 2A5 ve bir de A5'imiz var. Neye eşitmiş arkadaşlar bu? 189'a eşitmiş. Buradan 2, 4, 6, 8, 9. Yani 9 tane A5 eşittir 189. A5'imiz buradan 21 yapar arkadaşlar. Burada arkadaşlar dizilerin özelliklerini bilmek lazım. Aslında aritmetik dizi deyince sonlu sayıların özelliğini iyi bilmek lazım. Sonlu sayı neydi? Ona dikkat etmek lazım. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar hemen. Bir sonraki sorumuz şöyle. Pozitif terimli bir AN geometrik dizisinde. Şimdi geometrik diziyle ilgili ne biliyorum ben? Geometrik dizide arkadaşlar mesela A2 nedir? A1 çarpı D gibi. D nedir arkadaşlar? Ortak çarpan. Mesela A3 nedir? A1 çarpı D üzeri 2. Niye? 3'ten 1 çıktı 2. Mesela A4 nedir? A1 çarpı D üzeri 3'tür arkadaşlar. Gelelim bunu şu verilen oranda yerine yazalım. Verilen oran neymiş? A1 yerine zaten A1. A2 yerine A1 çarpı D. A3 yerine A1 çarpı D kare. A4 yerine de A1 çarpı D küp. Bakın arkadaşlar, buradan A1'ler birbirini götürecek. D'nin 1'i de gitti. Ne oldu? 1 bölü D üzeri 4 oldu. Neye eşitmiş? 1 bölü 16. O zaman pozitif terimli diyorsa D'miz bizim pozitif olacak. Yani D üzeri 4 16 ise D'miz buradan 2 yapar arkadaşlar. İlk 6 terimin toplamı diyor. Bana birinci terim lazım arkadaşlar. Bakın birinci terimi de nasıl bulabilirim? A5 eşittir A1 çarpı D üzeri 4 değil midir? A5 16. A1'i bilmiyorum. D üzeri 4 de 16. O zaman A1 buradan 1. Şimdi arkadaşlar, yani burada verilen, soruda verilen her sayının kesinlikle kullanılması gereken bir yer vardır. Yeri ve zamanını bekleyeceksiniz. İlk 6 terimin toplamı, bakın formülümüz vardı. İlk 6 terimin toplamı A1 çarpı 1 eksi R üzeri 6 bölü 1 eksi R ya da D. Ne diyorsanız ortak farkı. Biz ne dedik? D dedik. O zaman D'yi alacağız. Şimdi arkadaşlar A1'imiz 1. D'miz 2. Bölü 1 eksi 2. Şimdi buradan 2 üzeri 6 64. 1 eksi 64 bölü eksi 1. Yani eksi 63 bölü eksi 1'den cevap 63 yapar arkadaşlar. Yani ilk 6 terimin toplamı 63'tür. Bir sonraki sorumuza bakalım hemen. Bir sonraki sorumuz AN aritmetik dizi. Bu sefer ardışık sayı. Mesela bakın şunu karşıya attığımızda AN artı 1 eksi AN eşittir 3. Yani bu nedir? Ortak farktır. Yani üçer üçer artan, üçer üçer azalan bir ardışık sayı var arkadaşlar karşımızda. O zaman bizim burada yapmamız gereken ne? İlk terimi bulmak. Gerisi basit. Bize ne demiş? Bakın verilenleri teker teker baştan başlayarak sorunun tamamını okumadan yapıyorum. Önce ortak farkı buldum. Ve sonra okuduğum ilk 10 terimin toplamı 60. O zaman arkadaşlar A1 artı A2 artı nokta nokta artı A10 eşittir 60 demiş. Bunun formülü neydi? Ortanca çarpı terim sayısı. Bakın dizi formülünden yapmıyorum. Nereden? Sonlu sayıların, ardışık sayıların toplamından yapıyorum. Ortanca A1 ile A10'un toplamıdır. Yani bunun toplamının yarısı. Çarpı ilk 10 terim demiş ya. 10 eşittir 6. Yani 60. Buradan arkadaşlar neyi 10 ile çarparsanız 60 yapar? 6'yı. Neyi 2'ye bölerseniz 6 yapar? 12. Yani A1 artı A10 eşittir 12 arkadaşlar. Şimdi buradan sonra benim bakın A10'u aslında A10'u A1 cinsinden yazabilirim. A10 nedir? A1'e 3 ekleyeceğim ama kaç kere 3 ekleyeceğim? 1'den 10'a kadar 9 tane terim var. Yani ben A1 yerine, yani A10 yerine A1 artı 27 yazabilirim. O zaman burada A10 yerine A1 artı 27 yazarsam A1 artı A1 artı 27 eşittir 12. Buradan 2A1 eşittir eksi 15. A1'imiz ne oldu? Eksi 15 bölü 2 oldu. Bakın A1'i buldum. Bana ne sormuş? Ona bakalım şimdi. Bu dizinin genel terimi kaçtır diye sormuş. Yani AN'i bulmam gerekiyor. Peki AN nedir arkadaşlar? AN. Birinci terimden itibaren n-1 tane 3 gidecek. Yani birinci terim A1. Buna n-1 defa 3 ekleyeceğim. Bakın sorumuza şurada devam edelim. A1'imiz eksi 15 bölü 2 artı 3n eksi 3. Buradan payda eşitlersek arkadaşlar 6n eksi 6 eksi 15 bölü 2. Buradan 6n eksi 21 bölü 2. Kim bu? Cevap. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz ne diyor? Bir sonraki sorumuz AN eşittir logaritma 2 üzeri n artı 1 çarpı A dizisinin 5. terimi 1 bölü 2. Bakın 5. terim nedir? A 5'tir. Yani logaritma 2 üzeri n yerine 5 yazarsanız 6 olur. Buradan 1 bölü 2 eşitmiş. Ben logaritmada ne biliyorum arkadaşlar? Bakın sorunun tamamını okumadım. Şurada bıraktım hemen. Başımın üstünde yerim var diyoruz değil mi? Yani bunun üzerine bunu getirdiğimizde A'ya eşitliyoruz. A eşittir 2 üzeri 6'nın 1 bölü 2. kuvveti. Yani A'mız buradan 2 üzeri 3'ten 8 yapıyor. Yani bizim logaritma AN dizimiz ne arkadaşlar buradan? Logaritma 2 üzeri n artı 1 A yerine 8 yani 2 üzeri 3 yazalım isterseniz. Buradan logaritmanın özelliği nedir arkadaşlar? Şu üstleri Başa alabiliriz. Yani 3 bölü n artı 1 logaritma 2 tabanında 2. Bakın şurası nedir? 1. Aslında ben AN'i ne buldum? 3 bölü n artı 1 şeklinde buldum. Bana ne sorulmuş? İlk 3 terimin toplamı. Çarpımı. Yani A1'imiz n yerine 1 yazarsanız 3 bölü 2. A2'miz n yerine 2 yazarsanız 3 bölü 3'ten 1. A3'ümüz n yerine 3 yazarsanız 3 bölü 4. Gelin bunları çarpalım. 3 bölü 2 çarpı 1 çarpı 3 bölü 4. Cevap 9 bölü 8 yapar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar. AN dizisi verilmiş yine. Ve demiş ki AN dizisi eşittir 2n artı 120 bölü n artı 1 dizisinin kaç terimi tam sayıdır? Bu tarz soruları çözerken yapmanız gereken şey n'leri teke indirmek. Yani n'ler ya pay kısmında ya da payda kısmında kalacak. Pay kısmında kalamayacağına göre payda kalacaktır arkadaşlar. Bakın payda paydayı oluşturmak lazım. 2'yi dışarı attım. Direkt burada n artı 1'i yazın arkadaşlar. N artı 1'i yazdım. Şimdi benim yapmam gereken şey 120'yi oluşturmak. Yani yukarıdaki eşitliği bozmayacaksınız. İçeriye dağıttığımızda 2n artı 2 olacak. 120 olması için 118 daha lazım. N artı 1'i de şu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar gitti. Yani burası bir tam sayı. 2 ile işim yok artık. O zaman n artı 1 sayısı 118'i bölen bir sayı olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar kaç terimi tam sayıdır diyor. O zaman 118'i bölen sayılara bakalım. 118'i bölen sayılar. Nedir 118'i bölen sayılar? İsterseniz şöyle yapalım. 1 böler, 2 böler, 59 böler. Bir de arkadaşlar 118 böler. 118'i bölen 3 tane sayı, 4 tane pozitif sayı var. Bakın şunu unutmayın. AN dizisinde n eleman sayma sayıları olmak zorunda. Ya da pozitif tam sayılar diyeyim. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar n artı 1 eşittir 1 ise n eşittir 0 olur. N 0 olur mu? Olamaz. Bu gitti. O zaman şunlar zaten her durumda sağlayacak. 1, 2, 59 bu. 1, 2, 3. 3 tane arkadaşlar. Cevap Deniz. Evet gençler. Bugünlük bu kadar. Görüşmek dileğiyle.